Merhaba, bu bölümde Manisa'nın Alaşehir ilçesindeyiz ya da eski ismiyle Philadelphia. Tüm ovayı yeşil bir halı gibi kaplayan üzüm bağlarının arasından şehre girmek insana gerçekten büyük keyif veriyor. Ama şehir merkezini gezmeden önce Bozdağlara çıkıyoruz. Yol boyunca bize harika manzaralar eşlik ediyor. Tertemiz dağ havasını aldıktan sonra şehre doğru hareket ediyoruz.
Manisa'nın Alaşehir ilçesindeyiz. Tarihte buranın ismi Philadelphia olarak geçiyor. Daha sonra Yıldırım Beyazıt tarafından fethediliyor. Ne ala şehirmiş dediği söyleniyor Yıldırım Beyazıt'ın. Sonra ismi Alaşehir oluyor ve sonra zamanla Alaşehir'e dönüyor. En azından anlatılan bu şekilde. Şimdi biz Bozdağ'dayız. Alaşehir'in üst tarafındayız. Zaten şehir arkamızda böyle biraz e, küçük görünüyor şu anda. Bayağı yüksekte olduğumuz için. Biraz daha aşağı ineceğiz şimdi. Toptepe'ye doğru gideceğiz. Bir de oradan göreceğiz. Orası da yine şehri yukarıdan görüyor. Sonra şehrin sokaklarında gezeceğiz. Bakalım bizi Alaşehir'de neler bekliyor.
Yolda insana huzur veren bir yer keşfediyoruz. Bizim yaşadığımız huzuru siz de yaşayın istiyoruz. O zaman kısa bir süre biz susalım ve sadece su konuşsun. Tamam, artık söz yeniden bizde. Zeytin ağaçlarının arasından hedefimize, yani Toptepe'ye doğru ilerliyoruz. Kısa bir süre sonra da ulaşıyoruz.
Toptepe, Philadelphia şehrinin akropolü konumundaymış. Yani üst şehir manasında. Zaten kalıntıları da görüyorsunuz burada. Giriş kısmında sergileniyor böyle.
Hem programın girişinde hem de şimdi duyduğunuz Philadelphia ismini. Çoğu kişi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Philadelphia adını duymuştur. Ama asıl Philadelphia burası. Yani ilk Philadelphia burası.
Antik dönemde Bergama Krallığı'na bağlı olan şehrin ismi eski Yunanca'da Philos yani sevgi ile Adolphos yani kardeş kelimelerinin birleşmesinden oluşmaktadır. Yani Philadelphia kardeş sevgisi anlamına gelmektedir. Bergama Kralı ikinci. Attalos'un ağabeyi Eumenes'e duyduğu sevgiden dolayı şehre bu ismin verildiği ifade edilmektedir. Bu bilgiden sonra eski şehrin Akropolünden yani Toptepe'den şehir manzarasına bakıyoruz.
Burası Alaşehir'in böyle hemen birazcık üst tarafında. Burada bir seyir terası var. Buradan şehri yukarıdan izleyebilirsiniz. Tüm şehir zaten ayaklarınızın altında. Yakın da aynı zamanda.
Yolumuza devam ederken şehrin Osmanlı hakimiyetine Yıldırım Bayezid döneminde girdiğini bir kez daha hatırlatalım. Fethin ilginç bir hikayesi var. Onu da ilçedeki tarihi yapılardan biri olan Şeyh Sinan Camii'nin avlusunda tanıştığımız Mehmet amcadan dinliyoruz.
Mehmet Erden. Emekli Emniyet Müdürüyüm ben. Burayı Yıldırım Bayezid alıyor. Ama halkı Rum. Yıldırım Bayezid'e İstanbul o zamanki Konstantin para vermek zorunda. Vergi. Veremiyor. Diyor ki ben para veremiyorum. İyi. Philadelphia şehrini diyor. Git oradaki anladın mı adamdan al. Buraya geliyor diyor ki teslim et ulan. <laughs> Bizimkiler yani öyle değil.
Evet.
<laughs> Bu adam diyor ki hayır olmaz. Surlarla çevriliyiz ya. Diyor ki bak böyle böyle senin oradaki adamın diyor kabul etmiyor. E ne yapacağız? Savaşmalar lazım. Ben diyor orası için kan dökmem, bana teslim edeceksin, sen mecbursun. Askeri oradan alıyor. Rum askerini İstanbul'dan. Ama komutanları Türk. Burada savaştırıyor ve şehrimizi alıyoruz. Bak akıllılığı görüyor musun?
Evet.
Yıldırım Bayezid'in akıllı. Derken şehrimizi aldık. Ama içerisi dediğim gibi Rum. Emir Sultan'ın talebesi olan Şeyh Sinan Hazretleri'ni buraya gönderiyor. Ve o zaman Yıldırım Bayezid diyor ki Alaşehir Ovası Emir Sultan Vakfı'na aittir. Bütün bu gördüğün ova vakıf oluyor. O günün şartları. İslami devlet. Şimdi bu buraya geliyor Şeyh Sinan Efendi. Baş olacak gibi değil. Ne kadar fakir, fukara, Rum varsa topluyor. Zeytinçay'daki filan tarla, bilmem neredeki filan yer sizlerin. Hepiniz ekin, biçin. E, ulan diyorlar Müslüman ne güzel bir şeymiş ya. Ama akşamlar dersi gelecek. Ha. İyi mi? Kaç para kazandın lan? yüz lira. Diyor ki kırkta birine bana ver. Çok iyi ya. Öbürküler zaten gırtlağını sıkıyormuş. Böyle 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 sempatiyle, gönül almak suretiyle burayı Müslümanlaştıran kişi. Kısaca o kadar. Daha fazlasını anlat.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi de cami ve türbeyi ziyaret ediyoruz.
Hicri sekiz yüz yetmiş, miladi bin dört yüz elli yılında yapılmış cami.
Verimli topraklarıyla tarihte hep bir cazibe merkezi olan Alaşehir, on yedinci yüzyılda daha da gelişerek yirmi dört mahalleden ve çoğu toprak örtülü iki bin yetmiş evden oluşan canlı bir ticaret merkezi durumuna gelmiştir. Evliya Çelebi seyahatnamesinde şehirde dokuz han, yetmiş kadar boyahane, birçok tabakhane, iki hamam, on altı mektep, yirmi dört irili ufaklı cami, sekiz yüz dükkan bulunduğunu belirtmiştir. Şehrin tarihte oldukça güçlü olan surları ise bugün harap halde. Günümüzde Alaşehir bir tarım kenti. Yetiştirilen en yaygın ürün ise sultaniye üzümü. Zaten şehrin dışına adımınızı attığınız hemen hemen her yerde üzüm bağı var. İlçede yıllık üç yüz elli bin ton civarında üzüm elde ediliyor. Bu bilgilerden sonra sıradaki durağımız olan Saint Jean Kilisesi'ne geçiyoruz.
Evet. Şimdi de Saint Jean Kilisesi'ndeyiz. Üç tane sütun ayakta kalmış durumda. Diğer sütun şurada olması gerekiyordu. Ayak artık ne derseniz deyin. O yıkılmış zaten. Yıkılan yer burası. Diğer ikisi de burada. Ve bu. Sonuncusu da burada. Devam ediyoruz. Yine lahitler var burada. Görüyorsunuz. Burada da öyle. Evet. Saint Jean Kilisesi burası. Karşıdaki gördüğünüz minare de Yıldırım Bayezid Camii. Tabii o zaman yapılmış ama sonrasında şu halinden anlayacağınız üzere pek çok kez yenilenmiş. Bunlar da yanılmıyorsak küçük lahitler, bebekler için olduğunu zannediyorum. Yanılıyorsam bu cahilliğimdendir. Sadece tahmin benimkisi. Evet. Burası Hristiyanlığın Ege bölgesindeki ilk yedi kilisesinden bir tanesi. Şu an üç sütun ayakta kalmış durumda. Başka bir şey yok. Ayrıca lahitler falan var. Onları gösterdik zaten, görebilirsiniz. Sen e, Aziz Ioannis, Aziz Ioannis anısına yapılıyor burası, e, bu kilise. E, ve bu şekilde şu anda çok e, ayakta kalmış durumda değil. Yıkılmış pek çok noktası. Biz de geldik ilçemizde kiliseyi gezdik. Nasıl gidiyor gezimiz?
Güzel gidiyor.
Ramazan ayının son günü kilise gezisi.
Evet. <laughs>
Mutluyuz. Camiler, kiliseler, tüm ibadethaneler geziyoruz. Aslında çok fazla toprağın altında eser var ama anlaşılan o çünkü bir kısmı ortaya çıkmış, bir kısmı yok. Bekliyoruz çıkmasını biz de. Bakalım ömrümüz yetecek mi?
Kilisenin ardından Kurşunlu Han'a geçiyoruz. bin beş yüz kırk sekiz bin beş yüz elli üç yıllarında yapıldığı tahmin edilen bu yapıt kervansaray olarak kullanılmış.
Evet, burası Kurşunluhan. Eskiydi burası. Eskiydi derken yani bakımsızdı. yedi sekiz yıl önce çalışmalara başlanmıştı. Yenileme çalışmalarına. Şimdi tamamlanmak üzere. Alt katı tamamlanmış. Üst katı da bu şekilde şöyle. Burası artık ne olacak bilmiyoruz. Şöyle bir pencere. Hmm, burası. Evet. Hanım bu kısmı artık ne olarak kullanılıyordu zamanında bilmiyoruz. Şimdi yine çıkışa doğru gidiyoruz. Çalışan bir abimiz sağ olsun bizim için ışıkları açtı. Şimdi daha güzel görünüyor. Şöyle ilerliyoruz. Şöyle göstermiş olalım biz de.
Şehrin kalbi ise herkesin Sevgi Yolu adını kullandığı Sekinevren Caddesi. Araç trafiğine kapalı olan cadde her zaman yoğun ilgi görmektedir. Şehirle özdeşleşen bir başka şey ise maden suyu. Sarı Kız efsanesiyle anlatılan suyun halk arasındaki adı Sarı Su. Ramazan ayında ziyaret ettiğimiz için yemekler konusunda çekim yapamadık. İlçeye özgü başta kapama olmak üzere tüm lezzetler için başka bir bölüm yayınlama isteğimizle birlikte Alaşehir'e veda ederken yeni bir seyahat noktasına doğru yola çıkıyoruz. Hoşça kalın.